Selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra CSGO yoldaş rankı kasmaya karar verdim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Aylardır girmememe rağmen ligim düşmemiş. Neye hikmetse Lem'im burada. Bir zamanlar çok oynuyorduk bunu. O yüzden Lem'e kadar çıkmışım ama Lem olduğumu şu an daha yeni öğrendim aylardır girmediğim için. Bakalım <laughs> Globale kadar da rank kasacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Bu ilk maçımız olsun. Hadi bakalım. Yanımda Onur var. Biliyorsunuz yıkık Saydro.
Global olacağız arkadaşlar. Global.
Globale. Hadi bakayım.
Ben de ne kadar olur?
Kardeşim. Senin ligin ne? Sen altın ikisin lan. Sen yıkık bir insansın. Sen bitmişsin.
Sen zavallı bir adamsın.
Altın 2 mi?
Yıkıksın. Bitmişsin.
Birisi solda, birisi
Abi Glock'tan da nefret ediyorum.
Lan amına ke.
51 vurdu. Helal be.
Oh be. Oh be, buraya da kurdum.
Birisi
Nice.
yani daha
Killleri ben aldım. Eziksin.
51'e 81 vurmuş. Almasaydın zaten çüş lan.
Ama killleri ben aldım. Ona bakacaksın sen.
Lan beni baitledin durdun, adamlara çatıştığın yok ya.
Bak bak bak. Nasıl ağlıyor ama. Nasıl ağlıyor ama beyler. Şimdi bak kardeşim. Şuradan rushlayıp ölüyorsun sen. Ben adamları öldürüyorum. Of, içinde patladı galiba ha.
Buradan flash attım. Nereden yiyorum? Ne oluyor?
Bekle, ölme. Yukarıda mıydı o?
Nasıl vurdum? Sağda. Sağda.
Lan nerede oğlum bu adam?
Kanka o trenin arkasında olabilir. Önündeki.
Hadi bakayım. Böyle bir fake defuse, ardından Ezin motherfucker.
Fake.
Sana silah atmamı ister misin?
Hayır.
Aa, param kalmadı.
Sanki atacak parası var.
Harcadım oğlum, vardı. Ben bu sefer uzağa gidiyorum.
Arkadaşlar tam olarak görüyorsunuz. Furkan bu yani arkadaşlar.
Şerefsiz. Şerefsiz. Bir an sesler kaydolmuyor diye aşırı korktum. Alt tab yaptım, o yüzden gecikti.
Aa, bir yerden
Ulan manyak adam. Korkuttu beni. Yok kanka ben afıktım. Afık. Efsane ya. 3-0 şimdiden yeniyoruz. Ben bu yoldaşta rahat global olacağımı düşünüyorum.
Ben
Zaten karşıya genelde kolsuzlar geliyor. Efendim. Neden?
çünkü evet, şey fark hani ben Nova'yım, sen Bülent'sin. Şu an beni buslamış oluyor. Sana bir şey olmuyor haberin olsun.
Sıkıntı yok ya. Benim için rank önemsiz. Bir bomba at çıkacağım. Kör bombam var mı? Hadi bakayım. Kur şu bombayı. Heh.
Bombam yok.
Oh, parayı aldık. Parayı aldık mı? Bombalardan parayı aldık mı? Aynen almışız. 7600 para var kanka. Ne çekebiliyorsan çek. Çünkü maksimum 8000 oluyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Benim 3200 kanka. Kanka şuradan flash atınca her yer kör oluyor diye biliyorum. Haberin olsun.
Kesin bilgim ama. Bir bomba daha. Oo.
Kanka adam nerede söyleseydin keşke.
Burada kanka.
Tamam.
Allah kahretsin.
Yukarıda kanka.
Oo, 41 vurmuşum ha. Yine fena değil. Şimdi AWP çekeceğim. AWP çekeceğim, izle beni.
Map CT map'i zaten ya bence ağırlıklı.
Diyorsun. O zaman bu suyu senin için içeceğim.
Ne yapacağım?
Senin için içeceğim.
Flash at. Her seferinde dedim. Duymuyor. Sağdan bir tanesi açılıyor. Sağına geç.
Nasıl ki?
Lan adam çıktı. Furkan. Solda.
Hadi lan oradan.
Yani beni baitle baitle.
Ne alaka kardeşim? Ah be, kuramadım bombayı. Gördüğüm an vurdum adamı.
Tamam AK at.
AK al kardeşim.
Ay gene SSG çektim. Oğlum bu ara durmadan.
Sen keriz misin? Paranı neden boş harcadın güzel kardeşim benim?
Kanka bu ara öyle bir şey var ya.
O adam ölseydi eğer ben derdim ki kendime, ben adamım lan derdim.
Abi solda 7 galiba.
Abi ama olamaz ya. Çok kötü oynadım orada ya.
Yandı kanka. Çek.
Param bitti oğlum senin yüzünden. Ne çek? Ben uzağa gidiyorum kanka. Uzağa gideceğim, oradan alacağım adamları. 5-2. Tamam, ben öldürdüm buradan bir kişiyi. Helal. Nasıl? <laughs> Bıçak mı attın lan?
Evet.
Helal kardeşime. Çok iyi.
Kardeşim hayret. Kalite.
Hadi son 3 round.
Bu arada 1500 veriyormuş lan. Herhalde bu modda.
Normalde ne kadar veriyordu?
1000 veriyor diye biliyorum da.
Allah Allah. Bak sen sağdan git, ben soldan gideyim. Tamam.
Tamam kanka. Ben şeye çıkacağım.
Merdivenlerden çıksan. Amık salağa, ben sana sağdan git diyorum.
Orada. Ya dur dur.
Neyse hemen gelecekler, vururuz ya.
Şu yukarı çıkıyorum.
Biri öldü, bomba öldü. Ya vursana şunu ya. 70 vurdum oğlum adama.
Görmüyorum adamı. Allah Allah.
Hah şöyle.
Adamı görsem vuracağım zaten.
Oğlum 2v1 kaldım, yoksun ya ortalıkta.
Allah Allah.
Ağzını yüzünü dağıttıracaksın bana ya.
Tamam Furkan abi.
Bak şimdi SSG show yapacağım arkadaşlar. Dünya SSG birinciliğim.
Alp abi.
Neyse. Alp abi duymasın aynen.
Ana bak niye kırdın ki sen onu? Ha aşağı düştü. Arkandan gelme ihtimali.
Burada adam. Allah Allah. Ah be, tam vuruyordum adamı ya. <laughs>
Kanka çok inceydi biliyor musun? Mermileri var. Hepsi adamın kafasına var.
Hadi ya. Hadi ya.
Ne diyorsun ya?
Hadi ya, cidden öyle mi ya?
Evet. Ağlama. Kes ağlama.
Hadi bakayım. Tabii ki çok az kill almışsın seni ezik pislik. 3, 2.
Aa! Biliyorsun böyle yerleri. Terbiyesiz adam.
Oh my god. 93 vurmuşum. 93 vurmuşum kanka, bomba varsa atsana. Hadi. İçimden bir ses diyor ki o adam seni öldürecek.
Kanka neyse. Kanka içimden bir ses bana da öyle diyordu.
Ezik.
Dur kafam kaşındı.
Window. Kill this.
Sağda değil.
Tüh ya.
Sağda değil.
Evet, bakalım rank atlayacak mıyız? Hokus pokus.
Onunu satayım. Supreme oluyorum.
Direkt.
Kardeşim supreme oldum. İşte budur be. Arkadaşlar ilk yoldaş maçımızın sonuna geldik. Görüyorsunuz supreme olduk. Yakında da global oluruz. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.